yoksa not mu alsam bilmiyorum. <laughs> Şimdi bir daha deneyeceğiz.
Ben katil değilim.
Henüz değilsin.
Aman tanrım.
Geldi. Gelmesi uzun sürdü. Aptal velet. Andy artık çocuk değil. Ne demek istiyorsun? Dikkat etmemiz icap eder diyorum. İcap eder mi? Ne diyorsun sen? Hannibal Lecter gibi konuşuyorsun. O diziyi iptal ettiklerine inanamıyorum. O nereden geldi? Kimin umrunda? Uyandır şunu. Hadi Bokup Dambala. Yalvarırım bana güç ver. Ne? Sana ne oldu böyle? Biliyor musunuz? Kendim olmayı seviyorum. Bence işimi seviyorum. Hele de kurbanlarımın son anlarında her şeyin gerçek olduğunu anladıklarında suratlarının aldığı şekli bayılıyorum. Kendilerini cetvelle ölümüne döven bir oyuncak bebek ya da onları yakan ve bağırsaklarını çıkartan hepsi de gerçek örnekler. Birkaç yıl önce aptallar için voodoo.com'da hayatımı değiştiren bir büyü keşfettim. Artık kendim olabilirim ve ben, ve ben. Ve teorik olarak eli bıçak tutabilen ve iki ayağı olan biri ya da bir şey. Alice gibi. Bir süreliğine eğlenceliydi. İnsanlar küçük şirin kızlara, küçük şirin oyuncaklar kadar güveniyor. Ama küçük kızlar kurbanları karşı koyduğunda zarar görebilir. Sonra artık şirin olmazlar.
Kaç!
Ee?
Hayır!
Onu delerken çok komik görünüyordu. Bağırsaklarını deştiğimde çıkan buharı gördünüz mü? Hiç bu kadar canlı hissetmemiştim. Evet ama daha 2 dakikadır canlısın. <laughs> Tarikata hoş geldin dostum. Teşekkürler, siz bir tanesiniz. Tamam. Şimdi gidip Andy'yi öldüreceğim. Hayır, ben öldüreceğim. Hak ettim. Bugün çok şey yaşadım. Bugün bir meme emdin. Bak ne oldu. Merhaba. Saçıma baksanıza. Lanet olsun, sen kazandın. Kesinlikle üzgünüm dostum. Git mahvet onu. İyi eğlenceler. Sen de kapıya bak. İçeri girmeye çalışan olursa öldür, tamam. Ben onun icabına bakarım.